Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi idaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile idaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı idaabilir TV'ye hoş geldiniz. 31 Mart Pazar gününün birinci bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepinize mutlu pazarlar, keyifli pazarlar diliyorum ve hemen maçlarımıza geçmeden önce gizli maçıma vereceğim ama öncesinde hatırlatmalarımızı yapalım arkadaşlar. Bakın, sorduğunuz bütün soruların cevapları şurada arka arkaya çıkan videoda var. Tanıtım videosunda her şeyi anlattık. Ondan sonra iddaa nasıl oynanır, kupon nasıl yapmalısınız, neden iddaa oynamamalısınız, oynayacaksanız kasanızı nasıl yönetmelisiniz gibi sorulara cevap bulacağınız videomuz yine orada var. Kanalımızın kapanma sürecinden sonraki ve geri döndüğümüzde nerede kalmıştık? Buyur yönetmen, bir şey mi diyeceksin? Ne parmak kaldırıyor? <laughs> Yönetmen parmak kaldırıyor, var mı?
Bugün önemli bir gün. Vatandaşlık görevimizi unutmayalım.
Ha tamam onu halledeceğiz, onu arama çevireyim de. Evet, ben de diyorum ne yapıyor yönetmen, bir şey mi gösteriyor acaba diyorum ya. Evet, ne diyordum ben işte, unutturdum. Unutturdum şu an. Ondan sonra ben konuşamıyor oluyorum. Bir video öneriyorduk ama ha nerede kalmıştık videomuz vardı yani kanal kapandıktan sonra. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın o sürede biz geriye düştük. Bayağı bir geride kaldık. O yüzden sizlerin desteği, ilgisi, alakası evet çok güzel.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ama yetersiz. Hala aranızda like yorumlarıyla bizleri desteklemeyen var. Tekrar yukarılara, ön planlara çıkabilmemiz için her videomuza en az 1000-1500 arası, bakın çok da değil yani. Bu kadar like istiyoruz. O yüzden şu ana kadar like yapmayanlar yapsınlar. Hemen gizli maçım geliyor. Ondan sonra uyarılarım devam edecek. İleri gidenler gitmiştir. Bugünle ilgili en güvendiğim maçlardan arkadaşlar 128 koduyla aramızda kalsın.
Bak bak.
Parma Atalanta mücadelesi var, tamam mı?
Like atmışlar mı? Bak.
Like attılar mı bakayım? 60'lar, tamam, evet hemen geçebiliriz. Like'lar gelmiş. Parma Atalanta mücadelesi arkadaşlar, kısaca bahsedelim. Geçen hafta Atalanta müthiş oynadığı, topa müthiş sahip olduğu, çok böyle gol kaçırdığı mücadelede biliyorsunuz 1-1 berabere kalmıştı. Ben gerçi o maça girmemiştim ama sevgili Arda kardeşimin kuponunu yatırmıştı. O yüzden içime oturdu benim. Yani onu buradan söyleyeyim. Çok üzüldüm. <laughs> Hayır, harbiden üzüldük yani. Kupon tutmadı. Atalanta'ya handikaplı girmişti. Chievo ile 1-1 berabere kalmıştı.
Ortak mı girmiştiniz de kupona?
O ortak girmiştik.
Yani
<laughs> Parma'da Lazio deplasmanında yine golünü atmıştı biliyorsunuz. Onların da hızlı ayakları var. Gervinho başta olmak üzere Gervinho. Bu maçta kendi sahasında oynamanın da etkisiyle tabii Parma'da açılacaktır Atalanta'nın golünden sonra diye düşünüyorum. Orta sıralarda rahat bir takım sonuçta bu maçın, evet Atalanta galibiyete yakın olabilir ama ben ısrarla önerdiğim üst olacaktır. Parma'da galibiyete gollere katkıda bulunacaktır. Oranı da güzel, 1.50. O yüzden üst tercihi bugünün ilk bölümünün güvendiğim maçlarından biri. Bu arada bugün seçim günü arkadaşlar, biliyorsunuz vatandaşlık görevinizi yapın. Önce bir gidin seçimde oyunuzu kullanın ve bu bir genel seçim değil biliyorsunuz. Belediye seçimi, gönlünüz particilik yapmadan kimden yana istiyorsanız, hizmeti kimden alacağınızı düşünüyorsanız oylarınızı kullanın.
hizmeti kimden alacağınızı.
Ondan sonra iddaa bayine geçin. Yani önce oy verme, sonra iddaa bayi. O hatırlatmamızı da yapalım.
Başka ne demiştik? Bugünle ilgili hatırlatacağımız bir şey var mıydı? Yönetmen alabilirsin bunu. Teşekkür ederim. Evet, nerede kaldım? İlk maçımıza geçelim hemen. Tabii ileri alanlar için ilk maç biliyorsunuz. İlk maçımıza geçelim. 127 kodlu mücadele İspanya La Liga'dan Levante kendi evinde Eibar'ı konuk edecek. Baktığımız zaman alt sıralardan kurtulmaya çalışan bir takım var. Burada hangisi o takım diye soracak olursanız tabii ki Levante. Kendi evinde bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Eibar ise geçen oynadığı mücadelede Valladolid'e son dakikalarda yediği 2 golle üst üste 90'da 2-1 yenilmişti. Hazırlık maçında Atletico Bilbao ile 3-3 berabere kaldı milli takım arasında. Levante'de Sociedad'la berabere kalmıştı. Kendi evinde etkili. Zaten bu iki takımın ilk yarıdaki mücadelesi de hatırlayanlar olur. 4-4 berabere bitmişti. Baktığımız zaman takımlarda herhangi önemli bir şey var mı? Eibar'ın defansında bir tane sakatlığı olan Arbilla var. Önemli sayılabilecek. Levante'de çok önemli bir şey yok. Gündüz maçı pazar günü saat 13'te iki takımın da birbirine ben rahat gol atacağını düşünüyorum. Hücumda etkili olup son vuruşları yapamayan iki takım ama burada ikisi de yine birbirine gol bulacaktır. Yine erken gelen bir gol olursa üste kadar gider bu mücadele diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Bir kuponumuza tercih edebiliriz. Sağlam bahis olarak alternatif kuponumuza da 1.50 oranıyla üst tercih edebiliriz diye düşünüyorum. İkinci maç, üçüncü maçımıza geçelim. 129 koduyla üçüncü maçımız yine İspanya La Liga'dan Rayo Vallecano kendi evinde Real Betis'i ağırlayacak. Saat 15'te başlayacak mücadele. 7 maç üst üste yenildikten sonra Vallecano eski teknik direktörüyle anlaşmış arkadaşlar. Tabii biz bu maçlara hazırlanırken okuyoruz, takip ediyoruz, dış basını okuyoruz, maçlarını takip ediyoruz, özetlerini izliyoruz. O yüzden sizin bilginiz olmayabileceğini düşündüğümüz bilgileri de vermeye çalışıyoruz. Paco Jémez adında bir teknik direktörü varmış. 2002-2016 yılları arasında çalıştırdığı zaman ve keyif veren futboluyla taraftarlara kendini sevdiren, hücum futbolu oynatan bir hoca olduğunu biliyoruz ve hazırda bu kadar 3 puana ihtiyacı varken kendi saha ve seyircisi önünde de hedefsiz Real Betis'e karşı rahat bir futbol oynayacaktır. Bu da golleri getirecektir diye düşünüyorum. Real Betis de sonuçta gol atabilecek kapasiteye sahip bir takım deplasmanda da olsa. Hemen bakalım önemli bir sakatı cezalısı var mı takımların, ona göre tercihlerimizi söyleyelim. Ev sahibinde bir tane şüpheli var. O oynar büyük ihtimalle. Yine sakat cezalara bir bakın o gün arkadaşlar. Güncelleniyor her gün biliyorsunuz. Betis'te de yine defansta iki önemli ismin sakat olduğunu, orta sahada da yine önemli bir ismin sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Karşılıklı gol var, yine güzel sağlam tercih olacaktır. Ve diğer kuponumuzda biraz daha risk alarak alternatif kuponumuzda 1.55 orandan üst tercih edebiliriz. Bu arada HD Sports kanalından, HD Sports Channel kanalından Murat Tekin kardeşim bizlere yeniden aramıza döndüğümüz için teşekkür etmiş YouTube videosunda. Kendisine de buradan saygılar, sevgiler, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili Murat Tekin kardeşimize aklıma gelmişken.
Bir sonraki maçımız 136. Dördüncü maçımız 136 koduyla saat 16'da Roma Napoli'yi konuk edecek kendi evinde. Burada otoriteler çok ayrılmış durumda. Roma tarafında olan var, Napoli tarafında olan var. Biri diyor Napoli hani zaten şampiyon olamayacak. Zaten puan farkını da açtı. Inter'le arasında 13 puan fark var. Roma'nın daha çok ihtiyacı var. Yeni hocayla çıkışa geçmek istiyor kendi evinde. Yani her iki tarafta galip gelse şaşırmayacağımız bir maç. Yani biri biraz daha güçlü olabilir. Birinin daha çok ihtiyacı var. Evet ama böyle bir durumda ne diyoruz? Biz her zaman %85-90 gollere gidelim kazanmak için diyoruz. Sürprize karşı bu yenecek deriz. Bu 3-1 yener. İşte bunun yeneceğini düşünürüz. Bu taraf bu sefer 3-0 yener. Her şey olabilir. Futbol bu. Roma'da biliyorsunuz orta sahada da eksikler var. Pellegrini gibi, Florenzi gibi, El Shaarawy gibi eksikler var. Önemli eksikler bunlar. De Rossi'nin forma giyeceğini söyleyelim bu arada. Onun da düne kadar eksik sakat görünüyordu. Yani sakatlığı vardı. Napoli'ye baktığımız zaman <clears throat> Zielinski sarı kart cezası olduğundan dolayı oynayamayacak ve Insigne şüpheli görünüyor ama iyileşebilir yine maç saatine kadar. Bu maçla ilgili en sağlam tercih bana göre yine Napoli burada gol bulacaktır. Roma'nın zaafını değerlendirip de onu bir söyleyelim. Onun dışında Roma'da tabii gol atacaktır. 1.35 orandan karşılıklı gol var. İlk tercihimiz olmalı bana göre. Onun dışında yani Roma'nın daha çok galibiyete ihtiyacı olduğu için bastıracaktır, yine ileri çıkacaktır. 1.55 orandan üst tercihi de neden olmasın diyorum. 2 gole yakın takımın, iki hücum gücü kuvvetli takımın birbirine gol atamayıp 0-0 maçın bittiğini ben düşünemiyorum açıkçası. Yani daha doğrusu alt oynayıp da gol olmayacak diye bekleyeceğime üst oynar. Heyecanlı bir şekilde beklerim. O yüzden bir kuponuma üst tercih yapacağım ben yine. Siz de benim gibi düşünürseniz değerlendirebilirsiniz. Pazar günü birinci bölümümüzün son mücadelesine gelelim. Hemen 548 koduyla Hollanda Ligi'nde saat 17.45'te başlayacak mücadele Ajax PSV Eindhoven'ı konuk edecek kendi evinde. Biliyorsunuz burada da çok önemli şampiyonluk düğümü açısından önemli bir mücadele. PSV Eindhoven lider durumda 67 puanla. Ajax hemen ikinci sırada arkasında 62 puanda 5 puanlık fark var ve Ajax PSV'ye yaklaşma şansını kaybetmişti Alkmaar deplasmanında 1-0 kaybederek. PSV'nin iyi gidişatı devam ediyor ama Ajax'ın kendi evindeki performansını şöyle bir düşünürsek özellikle kritik stresli maçlarda Real Madrid gibi Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptığını biliyoruz. Yine burada da bu önemli maçta mutlaka 3 puan çıkarması gereken maçta seyirci, futbolcu, konsantrasyon, motivasyon, coşku hepsi bir arada olacaktır. Ben Ajax'ın o oyununu oynarsa eğer diye düşünüyorum. İzleyenler vardır, yoksa da mutlaka izlesinler. İki takımda da çok önemli sakat cezalı göremiyorum. Zakaria Labyad sakat görünüyor. Ama Ajax'ta yerini dolduracak oyuncular var. Hakim Ziyech bazı yerlerde sanki şüpheli sakat gibi görünüyor ama bana göre oynayacaktır. Çok önemli bir sakatı yok gibi ki oynamasa bile Ajax bu mücadeleden mutlaka galip gelmesi gerektiği için galip gelecektir. Çok fazla güvenmem ben ama nedense burada Ajax'a futbolunu da beğendiğim için, izlediğim için güveniyorum. Ben siz de benim gibi düşünüyorsunuz, bir tercih alabilirsiniz. Güvenmeyenler tabii ki PSV'nin de gol atma ihtimali yüksek. O yüzden üst tercihi oranı yeterli diyorsanız 1.30'a düşmüş. Karşılıklı gol de olabilir yani.
Ben karşılıklı gollerle üste gidecek ve Ajax'ın kazanacağı bir mücadele bekliyorum. Atıyorum 2-1 gibi, 3-1 gibi. Siz de bahislerinizi bunun çerçevesinde alabilirsiniz. Güveniyorsanız bir, güvenmiyorsanız gollere gidelim diyorsanız var veya üst değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ben gollü bir mücadele ve Ajax'ın kazandığı bir mücadele bekliyorum. Pazar gününden sizler için seçtiğimiz maçlar bu kadar. Buraya kadar hala like ve yorum yapmadıysanız birileri desteklerseniz like ve yorumlarınızla seviniriz. İkinci bölümde yine bu. Bir de arkadaşlar bu videonun çekimi, benim maçlara çalışmam, sizlere sunmamız, sonra yönetmenin renderlaması, işte montajı, şusu busu, etiketleri, kartları falan en az 3,5 saat. Yani bu videodan sonra hemen öbür video gelecek ama 3,5 saat arayla gelir belki büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik sizlere hayırlı pazarlar, bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.